Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte Vuracağız, Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana, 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 adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açın son ses Bugün valla hadi bu ciğerimiz en peş Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açın son ses hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanız hadi çöz bize bomba Tekine torba çöz Veririm O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var 5 beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapağı çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana Çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cihara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstte <laughs> ben çok severim Kuş yemsiz şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Vay kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sığa içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bol daliye başladın birem E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dedem Saran Çakal olmakta değil. Yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.